Güneş bir erişkin için her koşulda cilde, sağlığa zararlıdır. Aslında faydalı diye gösterilen şeyler çocuklar içindir. Güneşten bu şekilde her koşulda korunmak gerekir. Bir, mekanik korunmak gerekir. İki, güneş koruyucular kullanarak korunmak gerekir. Malumunuz hem güneş ultraviyole A ve ultraviyole B'yi beraber içerir. İkisi de her koşulda cilde zararlıdır. Bu basit bir lekeden tutun da güneşin etkisiyle derideki hücrelerin DNA hasarına kadar da gider. Dolayısıyla kansere, dolayısıyla lekeye, her türlü basit etkiden ağır etkilere kadar gider. Dolayısıyla her koşulda güneş koruyucu kullanmak esastır. Güneş ürünlerinin içinde yer alan SPF faktörü Sun Protection Faktör anlamına geliyor. Türkçeleştirirsek güneşten koruma faktörü. Bu aslında sadece bir tanesi. Bunun aslında bir sürü parametre var ama genel olarak bilinen ve bize sık sorulan soru şu: hocam kaç SPF faktörü yeterlidir? Bu sorunun cevabı aslında 30'a kadar yeterlidir. Evet, ama Avrupa Birliği standartları içerisinde iyi bir güneş koruyucunun SPF 50 plus olmasını biz tercih ederiz. Çünkü her koşulda zararı olan bir güneşin her koşulda korumak ve önlemek daha değerlidir. Ama 30 faktöre kadar yeterli. Ama şunu da eklemek lazım ki 30 faktör ile 50 faktör arasında bu 30 ile 50 arasındaki katsayı olarak o kadar fark yok. Sadece SPF 30 yaklaşık %94 oranında korurken SPF 50 Plus %97 oranında korur. Aradaki fark sadece bu kadardır. Güneş koruyucu bir ürün alırken ana konu cildin tipidir. Hassas cilt mi, yağlı cilt mi, lekeli cilt mi? Artık ticari piyasada o kadar güzel ürünler çıktı ki tıbbi soruna özel güneş koruyucular bulunmakta. Örneğin cilt yağlı ise yağlı cilt güneş koruyucusu, cilt kuru ise kuru cilt güneş koruyucusu, lekeli ise lekeli cilt güneş koruyucusu, yaşlı bir cilt ise o yaşlı cilde karşı, yaşlanma karşıtı güneş koruyucu ürünler bulunmakta ve bunları tavsiye etmekteyiz. Güneşin zararlı etkilerinden ve lekeden korunmak için SPF 50 Plus güneş koruma kremleri kullanma yanında mekanik güneş koruma tedbirlerini de almalıyız. Şapka kullanma, kapalı giysiler tercih etme, açık giysiler giyerek, açık renkli giysiler giyerek bunu önleme vesaire gibi. Bunun yanında tabii ki güneş koruyucuları seçerken de buna özel ürünler tercih etmiş olmalıyız. Cildimize zarar vermeden sağlıklı bronzlaşmak eski teknolojilere göre mümkün değilken artık hem bronzlaşabilir hem de güneşten koruyabiliriz. Çünkü eskiden güneş koruyucular daha değişik filtrelerle bir şekilde bronzlaşmayı da önler idi. Ama yeni teknolojik ürünler Hem bronzlaştırır, sağlıklı bir şekilde bronzlaştırarak hem de güneşin zararlı etkilerinden koruyucu filtreler içermekte. Mavi ışık sadece gündüz değil gece değil her zaman aynı güneş kadar zararlı etki gösterebilmekte. Bu sebeple teknoloji ve kozmetik endüstrisi mavi ışık filtreli güneş koruyucular üretmiş durumda. Mavi ışık filtresi bilgisayar ekranında, cep telefonunda aynı bir güneş gibi ciltte zararlı durumlara sebep olmakta, lekeye sebep olmakta. Bu sebeple bunların başındayken, bunları kullanıyorken de güneş koruyucular kullanabilmeliyiz. Bu şekilde piyasada mevcut mavi ışık filtresi içeren çok sayıda ürün bulunmakta.